Franchise Dünyası programımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz gıda sektöründen. Benim de nacizane 3 öğün yesem doyamayacağım bir ürünün kendileri imalatçıları, aynı zamanda franchise veriyorlar bu konuda. Efendim konuğumuz Murat Dilbağı, Çengelköy Börekçisi. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Murat Bey, demin de bahsettim. Gerçekten börek inanılmaz bir ürün.
Teşekkür ederiz.
Türk insanının çok sevdiği bir ürün. Bunu franchise etmek çok güzel bir fikir. Bununla ilgili olaraktan tabii herkes seviyor. Yani sonra sabah kahvaltısından öğle yemeğine kadar <laughs> akşamleyin dahi insanlar tüketebiliyor. Dolayısıyla Türkiye'de çok giden bir ürün. Bunu franchise etmek güzel bir fikir. Ama ondan evvel sizi bir tanıyalım. Murat Dilbağı kimdir, neler yapar?
Murat Dilbağ 1974 İstanbul Üsküdar doğumlu.
Evet.
Neler yapar? 11 yaşında mesleğe başladı. 11 yaşında gurbetçi tarzı başladım. Yani Üsküdar'da oturuyorduk.
Evet.
Gazi Osman, affedersiniz, Koca Mustafa Paşa'da yatılı diyoruz o zaman. Orada kalarak çalışmaya başladık.
Evet.
Mesleğimiz öyle başladı.
Çok genç yaşlardan beri börek sektörünün içerisindesiniz. Evet. Peki Çengelköy Börekçisi'nde bir de bize anlatın lütfen.
Çengelköy Börekçisi'nin hikayesi şöyle. Ben aile adına 10'lu yaşlarda dükkan açmaya başladık.
Maşallah.
Evet öyle. Ailede ilk mesleğe başlayan birey oldum ben. Murat Dilbağ ilk börekçiliğe başlayan oldu. Dolayısıyla işletmeciliği de aile adına öyle başlamış olduk ama seyyar satıyorduk.
Evet.
İstanbul'da birçok semtte tabii çok da meşhurdu, çok da talep oluyordu.
Tabii eskiden öyleydi.
Birçok semtte seyyar börekçilik yaptık. Daha sonra babam işe katılınca, babam uluslararası gemici esas şeyi, 70'lerde başlamış gemiciliğe.
Evet.
Aileye, mesleğe katılınca işte aile olarak kardeşler, babam ilk şubemizi açtık.
İlk satış, tezgah satışı şubesini açtık.
Evet.
Evet.
Evet. Yani seyyarlıktan sabit bir dükkana döndünüz.
Şöyle. Tezgah. Evet, evet.
Evet.
İlk öyle oldu.
Ve ondan sonra da çalışmalarınız devam etti.
Devam ediyor.
Aynı şekilde.
Evet. Evet.
Peki şimdi ben böreği sevdiğim için biraz da tarihine meraklıyımdır. İşte Kürt böreğinin İstanbul'a nasıl geldiğini biliyorum. Ondan sonra daha sonraki süreçlerde işte kol böreğinin nasıl geliştiğini falan biliyorum.
Evet. Evet.
Birazcık börek sektörünü böyle bir ufaktan bir dinleyelim, sonra da franchise'ımıza geçelim.
Evet. Şimdi börekte biz başladığımız zaman yani bizim bu sade pudra şekerli Kürt böreğimizi yapan dükkanlarda çok çeşit yoktu aslında.
Evet. Evet.
Branşlar biraz daha netti. Pasta yapan pasta yapıyordu, ekmek yapan ekmek yapıyordu. Sonradan böyle 90'lardan sonra biraz marketçilik gelişince, süpermarketçilik, oradaki çeşitler karışık olunca sektörde aslında biraz sirkülasyon azaldı.
Evet.
Yani ekmek yapan fırının başka bir ürün yapmasına gerek yoktu. Börek yapanın gene biz şimdi baklava da üretiyoruz, mayalı ürün de üretiyoruz, ekmek de üretiyoruz. Aslında ihtiyaç da yoktu. Kimse de yapmıyordu. Biz başladığımızda börekçiliğe dediğimiz gibi Kürt böreği ağırlıklı, pasta işine karışmıyorduk. Sonradan işte böyle tezgahlar zenginleşti diyelim ama sektörler de birbirine karıştı biraz. <laughs> Öyle oldu.
Evet, evet, evet.
Biraz karıştırdım belki sorunuzu ama. <laughs>
Olsun olsun, sorun değil. Börek sektöründe Bingöllüler zaten ağırlıkta biliyorum. Sonra Kastamonular.
Evet, evet, evet.
<laughs> Peki bu franchise vermeye nasıl bir düşünce oldu? Bunu biraz dinleyelim sizden.
Şimdi franchise Alpay Bey şöyle oldu, çok talep oldu. Aslında bizim öyle bir niyet koyarak çıktığımız bir şey olmadı. Çok talep oldu. Markayı beğenen, ürünü beğenen, daha çok yakınlardan önce, müşterilerden talep olunca biz ilk yaklaşık 15 yıl önce gene böyle yakın akrabamız, arkadaşlarımızdan franchise oldu. Yaklaşık 15 yıl oldu. Aynı yerde de çalışıyor onlar. Franchise olarak verdiklerimiz. Daha sonra tabii şu anda şehir dışında da franchise'imiz var. Normal UFRAD'ın da portallarında yer alarak zaten şu anda profesyonel franchise veriyoruz.
Evet, evet, evet.
Şimdiki durumumuz öyle.
Şehir dışında dediğiniz nerelerde var?
Şu anda yani bir tane şubemiz var ama çok uzak, Bitlis'te.
Maşallah ya.
<laughs>
Soğuk zincirle gönderiyorsunuz.
Soğuk zincir kendi aracımızdan götürüp, evet.
Onun dışında İstanbul'da franchise'leriniz var.
İstanbul, genelde İstanbul, evet.
Peki sizden giden ürün çeşitleri daha çok hangi ürünler? Hangi börek çeşitleri var?
Bizde
Veyahut da başka ürünler var mı?
şöyle böreğimizde işte Kürt böreğimiz, su böreği, kol böreği, bu üç.
Kol böreğin çeşitleri.
Kol böreğinde de en fazla kol böreği, kıymalısı tercih ediliyor. Ondan sonra peynir, patates böyle gidiyor yoğunluk.
Evet, evet. Evet. O ürünlerin hepsi sizden gidiyor.
%100.
%100.
%100 kendimiz üretiyoruz.
Onlar herhalde sadece fırına verip pişirmesi kalıyor.
Doğru, doğru şey olarak.
Onun dışında da bir değişikliğimiz yok. Peki bir franchise adayı size başvurduğu zaman ondan beklentileriniz nedir? Nasıl bir işletme sahibi istiyorsunuz karşınızda?
Şöyle çok çok önemsediğimiz işi sevmesi, yani işe uyumlu olması, onu söylüyoruz.
Evet.
Yani işte,
Sektörden gelip gelmemesi önemli mi?
ya değil aslında, şöyle biraz kabiliyet olunca yani çok uzak olmaması lazım. Şimdi hani çok ters işlerden böyle ne bileyim ben mesela bazen olur talep olur, ben siz almayın derim. Çünkü hani çok büyük çaplı işler yapmıştır. Bizim işler çok sirkülasyonlu, çok erken kalkacaksınız, pazar günü çalışacaksınız, bayram günü çalışacaksınız. İnsanların hoşuna gidiyor böyle hareketli dükkanlar, işte sürekli şey yapıyor filan ama diğer yönünü de düşünmek lazım. Bazen hani doğru insanla doğru iş olduğu zaman çok herkes mutlu oluyor. Ama sonra işleyişin içinde şeyler fark edilince o şey oluyor. Ben baştan çözmeye çalışıyorum onu yani. Doğru insan mı? Yani daha doğrusu kendisi için bu iş doğru mu?
Peki işin ustası olmasına gerek yok. Çünkü ustalık sizde yok. Sadece pişirme odaklı olduğu için. Dolayısıyla işi sevmesi, işin başında olması herhalde yeterlidir.
Doğru, doğru. Bizim hiçbir şey kalifiye şeye gerek yok. Biz zaten bütün her şeyi çok hiç işin içinde olmayan bir insanda çok rahat yürüteceği bir şekilde hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Ürünümüzü de dolaba koyuyoruz. Sadece dolaptan çıkartıp fırına atma şeyi kalıyor işletmeciye.
Harika.
Evet, destek de veriyor. Zaten yetişmiş personel desteği de veriyoruz ihtiyaç ilk şeyde ona rağmen.
Peki böyle bir yerin, bir mağazanın ortalama maliyeti ne olur? Tabii bir de kaç metrekare istiyoruz, onları da belirtelim.
Şu anda idealimiz 70-100 metre arası, 30 bin dolar gibi bir rakama bizim şeyimiz bitiyor.
A'dan Z'ye anahtar teslimi 30 bin dolara bitiriyoruz şubeyi.
Anahtar teslimi. Peki kaç metrekare yer istiyorsunuz? Nerelerde istiyorsunuz?
Şöyle ayak yoğunluğu olan, yani insan sirkülasyonu olan noktaları tercih ediyoruz. Bunun tam tersi de olabiliyor. Hiç insan geçmiyor ama lokasyon araçla, ondan sonra çevredeki yerleşimle çok uygundur. Bazı kriterlerimiz var. Biz zaten görüp tamam demeden şey yaptırmıyoruz. Metrekare olarak idealimiz 70 metre, 100 metre arası. Çok büyük gereksiz oluyor. Çok küçük zorlanıyoruz filan. Çok 16 metre dükkanda da çalışıyoruz şu anda. Ama çok merkezi, büyük dükkan yok. Orada
Paket servisi var herhalde sizde.
var, paket servis var tabii.
Yani 16 metrekare biraz tabii zor da. <laughs>
Çok zor, çok zorlanıyoruz ama çok güzel nokta. Büyük dükkan yok ama idealimiz 70 metre, 100 metre.
Ki insanlar rahat rahat oturabilsinler.
Tabii, tabii.
Peki bu sektörün içerisinden olan insanlar olabilir veya olmayabilir dediniz. Yani işte beyaz yaka biri ondan sonra tazminatını aldı geldi size. Bu işi yapabilir mi? Yapabilir.
Yapabilir. Şöyle, yani bizim aslında ekip şeyine uyumlu olması gerekiyor. Yani bir ekip yönetebilmesi lazım. 3-4 kişilik bir ekiple çalışacak. Aslında en çok o becerisi olacak. Tabii ki de kendisi kasada da yardımcı olabiliyor. Bir müdür gibi mağazada da durabiliyor ama işini sevecek, o insanlarla beraber vakit geçirmesinde mutlu olacak. Aslında bizim bir kalifiye bir şey beklemiyoruz ondan işin doğrusu. Yani yöneticiliğini
Neticede siz zaten her şeyi hazır veriyorsunuz.
hazır, aynen öyle. Buzdolabından alıp fırına atacak şey olarak.
Ve ondan sonra da satışını gerçekleştirecek.
Doğru.
Peki neticede şimdi her sektörde olduğu gibi sizin sektörünüzde de çok firmalar var. Franchise verenler de var. Firmaya geldiği zaman bir kişi, bir yatırımcı, bir girişimci sizin firmanızı tercih etme sebebi neden olabilir?
Şimdi birincisi ben şöyle, ürünün çok kaliteli olması, marka bilinirliğinin güzel ve güçlü olması. Bundan dolayı çok tercih ediliyor.
Evet.
Yani şu anda yurt dışından bile talep oluyor. Kısmet olmadı henüz ama marka güçlü. Markanın hani çapından daha güçlü söyleyeyim, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani,
Evet, yani yerel marka olaraktan börekçilikte zaten çocukluğumdan beri iki marka bilirim.
evet.
Bir Sarıyer Börekçisi, bir Çengelköy Börekçisi.
Evet. Evet.
Diğer börekler daha sonradan geldi.
Tabii tabii. Doğru.
Güzel bir marka.
Doğru, doğru.
<laughs> Peki bu sizden franchise alanlara ürün dışında hangi destekleri veriyorsunuz?
Güçlü. Biz operasyon desteğimiz şöyle, sahada kalifiye elemanımız var. Sürekli şubelerimizi gezer. Yani şubelerimizin dış görselinden, personel ilişkisinden, yani personelin oradaki müşteri ilişkisinden, ondan sonra ürünlerin sergilenmesine kadar sürekli şubelerimizi denetler. İşletmeciler oturur, sohbet eder, ondan geri dönüş alır. Ona nasıl bir katkı verebileceğimizi gelir bizden değerlendirir. Böyle sürekli sahadayız, sürekli şubelerinizdeyiz yani.
Yani hem destek hem denetleme hepsi bir arada.
Tabii. Evet. Tabii.
Dolayısıyla hem karşı tarafı denetliyorsunuz hem de eksiklerini gördüğünüz zaman orada müdahale etme şansınız oluyor.
Doğru, doğru. Doğru. Yani ben daha çok ziyaret olarak değerlendiriyorum onu. Aslında karşı taraf da öyle anlamasını istiyoruz. <clears throat> Çünkü biz masanın aynı tarafındayız. Yani şubemizle beraber aynı taraftayız.
Anladım.
İkimizin de hedefi oradaki insanları mutlu etmek, ürünü en kaliteli şekilde sunmak. Dolayısıyla biz oraya gittiğimizde hani bir profesyonel olarak gidiyoruz. Oradaki insana eğer her şey güzelse bravo diyoruz, teşekkür ediyoruz, çayını içiyoruz. Değilse varsa bir katkı sunabileceğimiz yer katkı sunuyoruz.
Evet.
Masanın aynı tarafında duruyoruz.
Tabii yani bir denetleme, bir ona açık gördüğünüz zaman bir ceza kesme niyetiyle değil, tam tersine ona yardımcı olmak, destek olmak, gerektiği zaman orada müdahale edebilmek.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu da güzel bir yaklaşım tabii ki.
Zaten ben bazen giderim, abi daha çok gel derler. Çünkü memnun oluyor. Şimdi ben ona gösterdiğim şeyleri hoşuna gidiyor, memnun oluyor.
Tabii tabii.
Abi ne olursa daha çok gel diyor. Çok samimi söylüyorum yani.
Ne güzel.
Çünkü tabii katkı oluyor. Zaten başka pencereden bakıp yani onu farklı değerlendiren insan kaybediyor. İşletmecide böyle bir şey varsa o kendisi kaybediyor zaten. Çünkü oradaki birikimden faydalanması lazım.
Doğru. Tabii yani neticede siz girişimcinizle beraber, franchise'inizle beraber bir aile oluyorsunuz.
Tabii.
O aile içerisinde de bir eksiği gediği varsa yine müdahale edip onun eksiğini tamamlayacak olan yine sizlersiniz.
Tabii. Tabii. Tabii ki.
Doğru söylüyorsunuz. Peki önce bir sektörü bir incelemek istiyorum sizinle beraber ama öncelikle bir börek sektörünü bir son dönemde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Eskiye oranla yani bir 10-15 sene, 20 sene evveli ve şimdiki börek sektörü ne durumda şu an?
Ya börek sektöründe Alpay Bey şöyle bir şey var. Eskiden insanlar evinden çıktığında işe geçerken kahvaltı yapayım, işe gideyim şeyiydi. Şimdi biraz alım gücünün fazla olması mı söyleyeyim, yoksa dışarıda yemek yeme şeyimizin çok gelişmesi mi? İnsanlar vakit geçirmek için, değişiklik olsun diye Daha çok tercih ediliyor. Daha özel geliniyor. Yani önce biz, yani biz 80'lerden bahsediyorum. İşe giden insanlar ya paket yapardı ya da hızlı bir şekilde çayla, sütle, süt meşhurdu. Süt de satardık kazandan.
Evet, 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 evet.
Şimdi süt yok çoğu şubede. Yani işe giderken hızlı bir şekilde kahvaltısını yapıp geçmek içindi. Şimdi biraz şey değişti. Yani gençlerde, ailelerde, ondan sonra misafiriyle de,
Bu da biraz sektörün gelişmesiyle doğru orantılı herhalde.
evet, tabii.
Yani börekçi artık börekçi değil, aynı zamanda kafe gibi.
Kafe gibi, evet, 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 evet,
Yani oraya kahveyi de koyduğunuz zaman, çayı falan koyduğunuz zaman kafeden hiçbir farkı yok.
evet,
Dolayısıyla hem karnını doyurmak için hem güzel vakit geçirmek için, bir şeyler içmek için geliyorlar.
evet, vakit geçme, evet, evet, evet.
Dolayısıyla sektör gelişti diyorsunuz.
Sektör gelişti, daha yelpazesi genişledi. Yani farklı insanlar gelip şey yapıyor. Yani önce dediğim gibi öğrenci, işe giden insan hızlı bir şekilde. Şimdi öyle değil. Şimdi saat geçiriyor, özel geliyor, ailesiyle geliyor. Öyle bir duruma <laughs> geldi sektör.
Evet. Peki franchise sektörünü nasıl değerlendiriyoruz?
Franchise şöyle,
Özellikle sizin sektörünüzle ilgili olarak.
Alpay Bey şöyle, şimdi bizim sektörde mesela bizim birçok ustamız bizden franchise alıyor. İmalatçı, profesyonel, tezgahtar mesela.
Çok güzel.
Kendisi çok rahat üretim yapıp satış yapabilir. Ama buradaki tabii birçok ustamız var şu anda bizim franchise almış, işletmecilik yapıyor.
Allah Allah.
Ben doğru bir karar. Çünkü şeyi kullanıyor, sizin marka gücünüzü kullanıyor, imalattaki o oturttuğunuz sistemi kullanıyor. Şimdi ben de mesela yaklaşık 4 tane şubem var, kendim işletiyorum. O taraftan baktığım zaman benim de kafam rahat. Yani sadece bir işletmeci olarak, franchise alan bir girişimci olarak baktığımda birçok şey halledilmiş. Yani bir marka var, çok güçlü bir marka var, çok güzel bir ürün var bende ama ben sadece satış kısmından ilgileniyorum. Geri hatta satış kısmının yanında bir de ayrı destekler de veriyor bana
Hmm.
marka sahibi. Dolayısıyla böyle bir durum da var. Yani bizim tezgahlarımızda, ustamızda, imalatçı ustamızda franchise alıp işletiyor.
Yani bir de senelerce ya ne uğraşacağım, adam yapmış zaten. <laughs> Bana veriyor, satıyor.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bir ömür istiyor Alpay Bey, bir ömür istiyor. Yani bir öyle o ürünü oraya getirtip
Artık insanlar biraz da rahat para kazanmak istiyor tabii, doğru.
tabii tabii tabii.
Haklısınız yani.
Evet.
Ben bu arada tabii sizinle sohbet ederken gözüm de oraya kayıyor. Güzel güzel börekleri görüyoruz.
Evet. Babam mesela Çengelköy'deki ilk şubemiz Murat Börek olarak açıldı. Tabelası Murat Börek'tir. Sonradan değiştirdik.
Evet.
Çengelköy'de 93'te biz şube olarak açtık Çengelköy'ü 93 yılında.
Evet. Oo.
Sonradan Çengelköy Böreksi yaptık ismimizi.
Evet.
<laughs> Çengel, evet.
Evet. Peki Şöyle sizden franchise alanlar nelere dikkat etmeli? Yani neye dikkat ederse başarılı olur? Onlara ne öneriyorsunuz?
Ben franchise ilişkisini hani çok kendimizi bir yerde görmek için söylemiyorum ama bir öğrencinin öğretmeninden ne kadar istifade ederse o kadar başarılı olur.
Doğru.
Öğretmenlerimiz derdi ya, teneffüste gel evladım sor bana, teneffüste sor bana, ben sana anlamadığın konuyu anlatayım gibi.
Doğru, doğru, doğru. Doğru bir mantık.
Şimdi franchise markadan istifade etmesi lazım. Yani tabii yani o adamda bir birikim var.
Madem parasını verdin, aldın, maksimum faydayı al.
Yani o adam zaten hataları yapmış. Belki 1000 tane hata yapmış. Siz de yapmayın. Mesela işletmeci olarak siz niye hata yapasınız? O adam onun zararını görmüş, düzeltmiş, bir daha düzeltmiş, bir daha düzeltmiş.
Doğruyu bulmuş, bu noktaya gelmiş, onun dediği gibi git.
Doğruyu bulmuş. Tabii. Tabii git yani çünkü tabii rahat et.
Rahat et.
Yani şimdi franchise'ın en güzel şeyi o zaten. Yani siz bir işletmeciliğe başladığınız zaman minimum hatayla esnaflık yapmanız. Çok çok az bir hatayla. Yani sıfır diyebileceğimiz kadar az, çok istişareli, çok koordineli giderseniz. Dolayısıyla istifade etmek lazım. Franchise'ın marka sahibinden istifade etmesi lazım, markadan.
Evet, ama yine de sizin herhalde işte şu şu kriterlere dikkat edin, işte müşteri ilişkilerine, şuna buna söyleyeceğiniz şeyler, mutlaka ona belirteceğiniz şeyler vardır ki onlara dikkat ettiği sürece başarılı olsun.
Tabii.
Yoksa her esnaf gibi sıkıntılar yaşar.
Tabii. Ben kendim bizzat video çektim. Bir zat masada müşteri geldiğinde şikayet ettiğinde nasıl cevap vereceğiz? Ürünü beğenmediğinde ne yapacağız? Müşteri geldiğinde nasıl hoş geldin diyeceğimize kadar videoyu kendim oynadım.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel.
Evet, onu veriyoruz.
Peki Murat Bey, önümüzdeki dönem hedeflerimiz nelerdir?
Önümüzdeki dönem şöyle, biz aslında şöyle yıllık planlama biraz o konuda şeyiz ama hep iş kendini getiriyor Alpay Bey. Yani biz işimizi güzel yaptığımız zaman tabii ki bir şeyimiz oluyor, yani bir planlamamız oluyor ama iş kendini getiriyor. Yani kısmetse tabii önümüzde yurt dışı şeyimiz var. Talepler de var yurt dışından. Talepler de var.
Nerelerden?
Almanya'dan oldu, Azerbaycan'dan oldu.
Çok güzel. Maşallah.
Görüşmelerimiz oluyor. Kısmet ne zaman sonuçlanır bilmiyoruz ama yurt dışı talepleri oluyor. Şehir dışında sistemimiz çok iyi. Şehir dışında yaygınlaşacağız kısmet olursa. Çünkü altyapımız güzel. Altyapımız bittiği için şu anda üstüne koymak kolay. Nasip olursa yurt dışında da şehir dışında da şubeleşeceğiz.
Önümüzde.
Dolayısıyla yani şehir dışı olmuş, yurt dışı olmuş fark etmiyor. Siz o lojistik şeyinde, sisteminde kurduysanız eğer çok rahat gönderebileceksiniz.
Evet. Evet. Gönderiyoruz.
Yurt dışı özellikle bizim en böyle can alıcı noktamız.
Evet. Evet. Evet.
Yurt dışında açılan her markamız bizim için çok çok önemli. Dolayısıyla yeni dönemde önümüzdeki senelerde yurt dışında Çengelköy böreği görebilirsek ne güzel, ne mutlu bizim için.
Tabii. Biz inşallah hayırlısıyla, evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet Murat Bey, geldiğiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Programımızda sizi ağırladık. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugünkü misafirimiz Çengelköy Börekçisi Murat Dilbağ'ıydı. Kendilerine geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde tekrar yurt dışından güzel haberlerle kendilerini konuk ederiz.
Biz de öyle umut ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet.